Merhaba arkadaşlar. Az önce voleybol oynuyorduk ya, işte şimdi onun işte bir başka bir hali işte. Bunu zaten her YouTuber çekmişti. Kardeş böyle düz dur. Ben nasıl sıkıştım Allah'ını, sen kendini manyak. O kendini aşağı mı attın, al işte. Böyle yaptın, kendini aşağı atma. Çık çıkamıyorum. Çık. Peri. O neymiş? He bu bu. Doğru. Peri. Hadi lan hadi geçin lan. Ee, ee. Geçemediler. Geçmiş gibi gözüktüler ama geçemediler çünkü bu periden geçmek zor ya. Ya bir kişi olsa geçer mesela, ben geçerim de şeyler geçemez yani. Güçlü geçilmesi bayağı zor. Bir de hepsi şu kolay olana gidecek. Tamam da iki yer var. Her üç yer olsa üç kişi de geçebileceğine inanıp götürse şey oluyor arkadaşlar bu arada. Deliğe göre ayarlanıyor mesela. Ee, sit bu. Sit sit sit. Sit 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 sit. Sit down. Hadi bakalım ünlü atlayış. Pışt, yanlış oldu. Window. Ay yere yatış. Neyse olmadı. Lan sandığa tıkla, tıkladım yanlışlıkla. Oo! Ne ittiriyorsun? Ha? Ee, buna da aynısı geldi hocam ama sit yap. Sit sit. Oha tam gelirken yaptı. Hocam haksızlık ama bu. Tam gelirken yapmak bence hile. Neyse hadi biz toplarla oynayalım değil mi? Çünkü şeye kadar beni artık çağırmaz. İlk beni çağırdı çünkü. Jump. Diyorsun da. Hı. Kardeş zıplayacaksın zıplayacaksın oğlum. Dive. Heh. Not clear mı? Düştü mü? Aa belki de geçti, ondan sonra hemen arkasından suya mı atladı? Bilmiyorum ki. Allah der. Eee bu dive abi, dive. Dive. Normal zıplayınca da oluyor ama dive normalde. Aşağıdaki şeylere göre değil. Şuradan ama dive ya. Bu normal dive. Dive diye. Tamam anladılar, anladınız ya. Ben niye hala böyle dive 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 duruyorum. İşte dive. Neyse neyse sıkıldınız siz de anlıyorum. Bence de sıkıldınız yani. Artık dive demeyelim. Ne diyelim? İşte bu da az önceki oynadığım oyunun böyle bir şey. Platformuna çağırıyor işte teker teker. Sonra da gruplar oluyor işte, gruplarla şey yapıyorsunuz. Böyle yani oyun. Deliklerden geçip kazanmaya çalışıyorsunuz işte, öyle bir oyun. Bu insan en başından anlatıyor. Ben niye ortasından anlatıyorum? İndi, benim indirdiğim topu niye çıkarıyorsun lan? Vicdansız clear clear.
Kırmızı takımı. Bakın. Tişört değiştirdim arkadaşlar. Şuraya gelip tişört değiştirebiliyorsunuz. Bakın şimdi. Şuraya geldiniz ya. Bakın kendi tişörtüm. Buraya geldim kendi şeyim. Şuraya bu arada şeyimi, kolyemi ve kuşumu faremi takmayı unutmuşum değil mi? Onları da takacağım daha sonra. Neyse şöyle duralım. Takmayı unutmuşum. Niye? <laughs> Niye? Çünkü ana bu en basit oğlum, bunun dört kişi sığıyor. Çekilin. Hansta. <laughs> Ya, ya siz nasıl düşüyorsunuz abi? Hoppa. Adamın kafası. Siz adamın kafasına indi. Neyse. Arkadaşlar kendi kıyafetim gibisi yok değil mi? Hayır tabii ki de. <laughs> Yok. Kendi kıyafetim gibisi yok. Bakın böyle duruyorum ondan dolayı. <laughs> Espri anlayanlar abone olsun. Bence kötüydü. Kötü bir espriydi bu. Espri de değildi hatta. Hiçbir şeydi. Come over bleed to Tom. Ulan kazandılar ya. Aa, mavi takım oldum. Soloru. Soloru. Arkadaşlar ben yapmadım, ekranım kaydı. Ben zıplama tuşuna basıyordum da. <laughs> Bazenleri böyle yapıyor. Bananas. Arkadaşlar bu aslında zor değil ya. Tam geldiğinde dive'a basıyorsunuz. Bitti. Ama bu geçemedi ya. Geç bastı. Bayağı bir geç bastı. Ondandır. Ondan böyle oldu işte. Cat mouse. Evet, kediden geçecek. Bu sadece beklemesi de olur yani, oturması, handstand, her şey olur ya. <laughs> Leon Do da olur. Yatış, yani yere yatıyorsun ya böyle. O da olur. Yani bunda sadece şey olmaz. Dive olmaz. Çünkü dive zıplıyorsun ya. Dive'a şey oluyor yani, havaya sıçradığında ondan fazla bir zıplama olabilir. Bir deneyeriz. De bunda sadece böyle dur. Öyle de dursa olur. Ama ben normalde bunda sadece öyle dümdüz duruyorum. Spinner. <laughs> Ben bu spinner'ı Spider-Man anlıyorum ya. Ama düğme. Düğmeler geliyor böyle. Dive. Yok abi ya. Yapamıyorlar abi. Ben geçmiştim bunlardan ama.
Yani ben bananadan da geçtim, şeyden de. Bah. Bu ne? Hı, bu işaretler. Ortaya geçecek, dive yapacak. Şu adam hep yukarıda duruyor ya. Terbiyesiz. Orada duracaksan o, o oyundan çıksana. Biz gelemiyoruz. İşte ben de senin kafana çıkarım. Artist bak gördün mü? Kırmızı takım şuraya ele geçirmiş. Pac-Man. Oley. Dive. Dive dive dive. Dive dive dive. Al sana dive. Kafa atarım ha. Orada doldurdu. Kardeşim sen fazlasın, çekil. Öldüm. Ölmedim, düştüm. İkisi de aşağı atladı. Burası benim o. Burası benim oldu. Tamam şimdi yok. Benim olmadı. Clear. Lan bu maç dönmez zaten, elli puan yapacak. Bu maç dönme. Adamlar altmış altı kişi varmış. İkisi de geçmiş. Bir de şekil yapıyorum. Ulan zaten bu takım bu maç dönmez de oğlum. Sadece ben almışım lan şunu. Sadece ben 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 ben. Tövbe tövbe. Nasıl altmış oldunuz oğlum siz geçseniz? Za kırmızı oldu. Siz geçseniz zaten yani ya yine puan olmuyor. Zaten elliye çıkıyor. Onlar kazansa elli puan daha verin üstüne acaba yani kaç olacak? yüz on mu? Allah Allah ya. Onu yani hangi sayı olursa olsun elliye çıkartıyor. Yani o maç dönmüyor arkadaşlar. Dönmüyor. O maç dönmüyor arkadaşlar. Ya bu maç hiçbir türlü dönmez yani. Diyorsan bir tane daha maç, ondan geçersen birinden geç, ikinciden de geç, o zaman döner. Bu maç öyle dönmez. Ama tabii diğerlerinde geçememesi lazım. O da sıkıntı. Şuradan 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 topu götürelim. Haydi. Yani yanlış bir şey. Neyse. Ya şimdi de diyeceğimi unuttum. Ne kadarsa şöyle durayım. Ayıp oluyor şimdi. Ya ben burada niye duramıyorum? Anlam anlamıyorum. Burada üstte niye duramıyorum? Heh, durdum.
Buradan yukarıdan bakacağım. Şu şeye gelene. Oo, beni niye yukarıdan alıyorsunuz lan? Yuppi yalalala yuppi yalalala. Anne acaba dayı mı? Aa dayım. Lan oğlum sana burada, burada bir kafa. Geçtim, oradan da geçtim. Takıma yirminci puanı kazandıran benim. Aha banana geldi. Bunun geçmesini görmek için aşağı indim. Yok abi bu adam geçemiyor. Dive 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 dive. Geçti tamam. Sıkıntı yok. yirmi. yirmi yirmi. Lan oğlum ben mavi olduğumda niye iş yapmadınız? Ay kafayı yiyeceğim ya. Allah. Şimdi bu. Tövbe ya. Rabbi. Bunu geçmeniz, geçmeniz lazım hadi. Hadi oğlum size güveniyorum. Güveniyorum lan size. Hadi lan. Helal lan size. Rabbi. Helal lan size. Geçtiler be. Şimdi bunlar geçerse zaten beraberlik olacak. Bakın elliye çıktı. Yani her sayı hangisi isterse kırk olsun sayı yine elliye çıkar. Evet. Hadi bakalım geçin. Geçin lan hadi geçin de görelim lan. E, e. İntihar ediyoruz. Ulan siz nasıl geçtiniz ya? O beraberlik oldu. Bakın yine elli. Gördüğünüz gibi. elli elli. Yani onlar da yirmi yedi. Ona da elli çıktı yani. Hangi olursa olsun. Yani biz buradan geçemiyoruz ya. Şu topları niye oraya itebiliyoruz peki? Yasa dışı hocam ya, toplar yüzebiliyor. Biz niye yüzemiyoruz? Bunu toptan, bunu su, su plajdaki toplardan mı niye? Biz gide... Bu ne oğlum ya? Allah'ını seversen bu ne ya? Ya saçma. Ay, ay çok saçma. Sen beni niye itiyorsun? Sen kimi sen, sen kimi sen kimi itiyorsun? Dur şöyle ayıp oldu. Sen kimi itiyorsun lan? Lan sen kimi itiyorsun? Ben senin kafana çıkarım. Beni itersen ben de senin kafana çıkarım oğlum. Geçtin mi abi? <laughs> Geçtin mi? Geç bakalım göreceğiz. Değil, daha yeni geliyor. Bakalım geçecek. Bunu, bunu, bunu geçebilir ya. Dive'a tıklaması yeter. Ben niye her şeyi söylüyorum ki? Bakalım geçti mi? Bakalım böyle bekleyelim bakalım. Geçti. Clear. Adamsın.
Neyse oğlum, kendi kıyafetim gibisi yok ya. Gideyim de kendi kıyafetimi giymeyeyim. Çünkü gibisi yok dedim. Yeni, yani kendi kıyafetim gibisi yok. Bak kendi kıyafetim gibisi yok. Yani o kıyafet yok yani. O cümlede de söylüyor kendi kıyafetim gibisi yok diyor ya. Oradan yok olduğu yok dediği için yok dediği için de bende yok oluyor ve bu, bu tişörtü giyiyorum. Espriyi anlayanlar şey yapabilir mi? Yani çok değişik bir espriydi ama bence kötüydü. Tıp tıp tıp. Aa, bu ne acaba? Geçtim. Bir de şuradan geçebilir miyim? Uu, geçemedim. <laughs> Çünkü son anda kafam çarptı. Galiba dive uçmak mıdır nedir ya? Uçmak zaten fly. Uçmak fly la, dive değil. Dive başka bir şey. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Şimdilik gör, bugünlük görüşmek üzere. Bay bay.